Parti olarak hem de halk olarak her zaman eşitlikten, kardeşlikten ve barıştan yana olduk. Her günümüzün böyle şu anda bulmuş olduğumuz şekilde gerçekleşmesi gerektiğini savunduk. Aynı Ramazan'ın ruhuna, Ramazan'ın önemine ve anlamına uygun bir ortamda yaşamanın gayreti ve çabası içerisinde olduk. Özellikle kardeşliğin, yardımlaşmanın, dayanışmanın gerçekleştirildiği bir aydır. Biz de parti olarak başta Kürtler olmak üzere Türkiye'de ve Orta Doğu'da yaşayan tüm halkların kardeşçe, eşit bir şekilde barış içerisinde yaşaması gerektiğini savunduk. Tüm gayemiz, tüm çabamızla bu inancımızı gerçekleştirmeye yöneliktir. Ama bu barış çabamız başta AKP olmak üzere bir takım güçler tarafından ortadan kaldırılmaya, yok edilmeye çalışılmaktadır. Biliyorsunuz, dokunulmazlık adı altında bu vermiş olduğumuz demokrasi mücadelesi boğulmaya, yok edilmeye çalışılıyor. Ama biz hiçbir şekilde barış çabamızı, kardeşlik çabamızı bir kenara bırakmadan sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Günlerde hep birlikte, hep beraber oluruz. Saygılar, sevgiler, afiyet olsun.
Maske tarafa, gel bu tarafa.